Metne hazırlık bir. Spor karşılaşmalarının bireylere kazandırdıkları nelerdir? Düşüncelerinizi paylaşınız. Spor karşılaşmaları kişileri sosyalleştirir, aynı zamanda kişileri olgunlaştırır. Kazanan bir taraftan galibiyete sevinirken diğer yandan kaybedeni teselli ederek tevazu gösterir. Bununla birlikte sağlıklı vücutlara sahip olurlar. iki. Okuldaki etkinliklere katılamayan veya katılmak istemeyen arkadaşlarınızı dahil etmek için neler yapabilirsiniz? Düşüncelerinizi paylaşınız. Katılmaları için ısrar eder, onlara uygun etkinlikler düzenlenmesi için gayret gösterirdim. Birinci etkinlik, görselleri inceleyerek metnin konusunu tahmin ediniz. Tahmininizi sınıf arkadaşlarınıza söyleyiniz. Metnin konusu bedensel engelli bireylerin spor faaliyetlerine katılarak hayata tutunmaları anlatılıyor olabilir. İkinci etkinlik, metni dinlerken hoşunuza giden yerleri not alınız.
Çiğ köfte Spor, lahmacun Spor. Ahmet, Berna, Caner, Dürüm ve Sebat aynı mahallede yaşayan yakın arkadaşlardır. Dürüm, işitme yetersizliği olan, Caner ise tekerlekli sandalye kullanan bir çocuktur. Çocuklar, havalar iyice soğumadan son bir eğlence düzenlemek isterler. Herkesin fikrini belirtmesinin sonucunda basketbol maçı yapmaya karar verirler. Ancak Caner, tekerlekli sandalye ile basketbol maçı yapamayacağından onunla eşit şartlara sahip olmak için herkesin tekerlekli sandalye üzerinde maç yapması fikrini düşünürler. Çünkü tüm arkadaşlarının eğlencelerine dahil olmalarını istemektedirler. Ailelerin de yardımıyla tekerlekli sandalyeler ayarlanır ve basketbol maçı için hazırlıklar tamamlanır. Zor geçen birkaç günün ardından çocuklar için maç günü gelip çatmıştı. Artık engelleyemedikleri bir heyecan her taraflarını sarmış durumdaydı. Tüm arkadaşlar eşit bir şekilde iki takıma ayrıldılar. Mahalleden başka çocukları da daha önceden ayarlamışlardı. Böylece takımlardaki oyuncu eksiğini başka çocuklardan tamamladılar. Daha sonra tüm oyuncular kendileri için hazırlanan tekerlekli sandalyelere yerleşti. Annesinin kollarına bağlamış olduğu pomponlarla Berna da birkaç kızla birlikte maçı izlemek için en ön safta yerini almıştı. O da en az oyuncular kadar heyecanlıydı. Çekilen kura sonucunda Ahmet ve Caner aynı takıma, Sebat ve Dürüm de aynı takıma düşmüştü. Diğer oyuncuların da yerlerini almalarından sonra herkes birbiriyle tokalaştı ve hakemin düdüğünün çalmasının ardından maç da başlamış oldu. Mahallelinin ve özellikle de çocukların ailelerinin maçı izlemek üzere toplandıkları görülüyordu. Bu açıdan salon oldukça kalabalıktı. Birkaç arkadaşı ile birlikte salondaki yerini almış olan Berna, önceden belirlediği tezahüratları arkadaşlarıyla birlikte avazı çıktığı kadar bağırarak söylemeye başlamıştı bile. Böylece salonda bulunan diğer izleyicileri de yönlendirmiş oluyorlardı. Herkes hep bir ağızdan, "Sürdük sahaya iki güzel takımı, her şekilde alacağız dostluk maçını. Vur vur inlesin, bütün herkes dinlesin. Bu bir dostluk maçıdır, şampiyon iki takımdır."
Çiğ köfteyi yiyelim, lahmacunu dürelim, ne hoş bunların tadı, çok güzeldir dostluk maçı cümlelerini sürekli olarak tekrarlıyorlardı. Düdük sesinin duyulmasının hemen ardından maç başlamış oldu. Bu haliyle maç hareketli olacağa benziyordu. İki takım da çok gayretliydi. Büyük bir hevesle oynuyorlardı. Yalnız bu maçta daha önce izlenilen diğer maçlardan farklı bir şeyler vardı. Bir kere oyuncular kendi aralarında çekişmiyorlardı. Birbirlerine gülümsemeyi ihmal etmiyorlardı. Ne bir hakarette bulunuyorlar ne de hoş olmayan bir cümle kuruyorlardı. Kısacası maç tam bir dostluk maçıydı. Zaten bu maçta önemli olan sayı kazanmak da değildi. Önemli olan şey şartlar ne olursa olsun karşısındaki kişiyi anlamaya çalışan insanların bir şekilde anlaşabilmesi ve ortak bir noktayı yakalayarak hoşça zaman geçirebilmeleriydi. Ortam güzel, oyun güzel, oyuncular çok güzeldi. Maç belirlenen sürede bitti ve maç boyunca tezahüratlarda devam etti. İki takım da çok güzel oynamıştı. Kazandıkları sayılar birbirine çok yakındı. Zaten salonda bulunan hiç kimse de sayı olayına takılmamaktaydı. Herkesin yüzünde içten bir gülümseme vardı. Çocuklar hayatları boyunca hiç bu kadar eğlenmediklerini düşünüyorlardı. Maçın sonunda herkes birbirine sarıldı ve birbirini tebrik etti. Tüm oyuncular el ele tutuşarak izleyicileri selamladı. Hemen herkesin gözleri mutluluktan yaşarmıştı. Çocukların mutlulukları tarifsizdi. Yasemin Katı.
Caner tekerlekli sandalye ile basketbol maçı yapamayacağından onunla eşit şartlara sahip olmak için herkesin tekerlekli sandalye üzerinde maç yapması fikrini düşünmeleri, birbirlerine gülümsemeyi ihmal etmemeleri, hemen herkesin gözlerinin yaşarması, çocukların mutluluklarının tarifsiz olması. Üçüncü etkinlik A. Metinde geçen kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi Türkçe sözlükten kontrol ediniz. Kelimeleri cümle içinde kullanınız. Tezahürat, tahmini anlamı tutulan takımı desteklemek. Avaz, tahmini anlamı ses. Heves, tahmini anlamı istek. Sözlük anlamlarına bakalım şimdi. Tezahürat, bağırıp çağırarak, alkışlayıp tempo tutarak yapılan gösteri. Voleybol turnuvasında okul takımımız için tezahürat yaptık. Avaz, ses. Küçük bebek acıkınca avaz avaz ağladı. Heves, istek. Çocuk polislere heveslenip tabanca istedi. Dördüncü etkinlik. Soruları metne göre cevaplayınız. bir. Çocuklar Caner ile basketbol maçı yapabilmek için nasıl bir çözüm ürettiler? Caner ile basketbol maçı yapabilmek için onunla eşit şartlara sahip olmak amacıyla herkesin tekerlekli sandalye üzerinde maç yapması fikrini düşündüler. iki. Takımlardaki oyuncular birbirlerine nasıl davranıyordu? Oyuncular birbirlerine çok iyi davranıyordu. Kendi aralarında çekişmiyorlardı. Birbirlerine gülümsemeyi ihmal etmiyorlardı. Birbirlerine hakaret etmiyorlar, hoş olmayan cümleler kurmuyorlardı. üç. Maçın sonunda neler oldu?
Maçın sonunda herkesin yüzünde içten bir gülümseme vardı. Çocuklar hayatları boyunca hiç bu kadar eğlenmediklerini düşünüyorlardı. Herkes birbirine sarıldı ve birbirini tebrik etti. Tüm oyuncular el ele tutuşarak izleyicileri selamladı. Hemen herkesin gözleri mutluluktan yaşarmıştı. Çocukların mutlulukları tarifsizdi. Beşinci etkinlik, metnin konusunu ve ana fikrini yazınız. Evet, metnin konusu özel gereksinimli bireylerin hayata dahil edilmesi ve sporda dostluk. Metnin ana fikri, özel gereksinimli bireyler onlar için yapılacak küçük değişikliklerle hayata dahil edilmelidir. Altıncı etkinlik, dinlediğiniz metinde dostluk ve centilmenliğe örnek olan davranışlara yönelik düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Dostluk ve centilmenlikle ilgili metinde çok güzel örnekler vardır. Bunlar günümüzde özlem duyduğumuz şeylerdir. Maalesef günümüzde insanlar sporu spor olarak değil de sanki bir savaş olarak görüyorlar. Gerçek hayatta da böyle centilmenlik kültürüne çok ihtiyacımız var. Yedinci etkinlik, verilen tezahüratları kendi yazı stilinizle yazınız. Sürdük sahaya iki güzel takımı her şekilde alacağız dostluk maçını. Vur vur inlesin, bütün herkes dinlesin. Bu bir dostluk maçıdır, şampiyon iki takımdır. Çiğ köfteyi yiyelim, lahmacunu dürelim, ne hoş bunların tadı, çok güzeldir dostluk maçı. Sekizinci etkinlik, bildiğiniz bir spor dalının kurallarını arkadaşlarınıza anlatınız. Konuşmanız sırasında spor dalıyla ilgili kelimeleri anlamına uygun kullanınız. Evet, handbol sporunun kuralları. Handbol sahası resmi ölçütlere uygun olmalıdır. Oyun hakemin çaldığı düdükle başlar. Hakemin bitiş düdüğü veya skorboarddan gelen otomatik bitiş sinyali ile sona erer. Oyuncular topu en fazla üç saniye ellerinde tutabilir. Oyuncu üç adım attıktan sonra topu takım arkadaşlarına atmalıdır. Top diz altına veya ayağa temas edemez. Takım hücum bölgesindeyken rakip takım faul yaparsa penaltı cezası verilir. Penaltı atışı yedi metre mesafeden yapılır. Rakibin tuttuğu topa diğer oyuncular tarafından temas edilemez. Sadece top atışı bloklanabilir. Oyuncular yalnızca ellerini kullanabilirken kaleciler el ve ayaklarını kullanabilirler. Oyuncunun rakibin vücuduna yönelik yaptığı faul sonucunda rakip takım serbest atış ya da yedi metre atışına hak kazanır. Oyuncu önce uyarılır. Faulün tekrarlanması durumunda önce iki dakikalık ceza alır. Ardından diskalifiye edilir. Kadın ve erkek takımlarının süreleri birbirinden farklılık gösterir. Oyunda iki hakem bulunur. Oyuncu değişikliği sınırlaması yoktur. Maçlar eleme turu olmadığı müddetçe beraber bitebilir. Beraberlik durumunda her takım bir puan kazanırken galibiyet olan taraf varsa iki puan kazanır. Dokuzuncu etkinlik, verilen görsellerle ilgili soruları cevaplayınız. bir. Görseli verilen spor dallarının adlarını sırasıyla yazınız. bir. Basketbol, iki. Yüzme, üç. Kayak, dört. Voleybol, beş. Tenis, altı. Futbol. iki. altıncı görseldeki spor dalı ile ilgili kısaca bilgi veriniz. Futbol on bir kişiden oluşan iki takımla oynanır. üç. Görseli verilen spor dallarından hangileri takım halinde yapılmaktadır? Takım halinde yapılanlar basketbol, voleybol ve futbol.
dört. Görseli verilen spor dallarından hangileri bireysel olarak yapılmaktadır? Yüzme, kayak ve tenis bireysel olarak yapılmaktadır. Meraklı bilgin, haydi araştırmaya. Günlük hayatta tükettiğiniz besinlerin vücudunuza faydalarını araştırınız. Araştırma sonuçlarını arkadaşlarınızla paylaşınız. Besinlerin en önemli görevi vücudumuz için gerekli olan enerjiyi sağlamaktır. Merdiven çıkarken, koşarken, düşünürken, hatta uyurken bile enerji harcarız. Arabaların çalışması için benzine ihtiyaç duyması gibi bizim vücudumuz da çalışmak için besinlere ihtiyaç duyar.